Stake bölümünü incelediğimizde iki tip token olduğunu görüyoruz. Validatörlere stake edilmemiş tokenleri Pen Staking Token tanımlıyor. Penumbra burada farklı bir tasarım, yeni bir staking tasarımı kullanıyor. Cosmos ağlarında alışılagelmiş sistemin dışına çıkıp stake edilmemiş tokenler için ayrı bir token, edilmişler için de ayrı bir token oluşturmuş. Pen Staking Token kısacası validatörlere stake edilmemiş, ağda serbest kalmış tokenleri tanımlıyor. Delegasyon tokeni ise, yani validatörlere stake edilmiş tokenler ise D P E N token olarak tanımlanmış. Bu token aynı zamanda ağda stake edilmiş token miktarını gösterdiği gibi aynı zamanda validatörün havuzdaki, daha önce anlattığımız korumalı havuzdaki payını da temsil ediyor. Delegatörler Pen Staking tokeni bir validatöre delege ettikleri zaman D P E N hissesini gösteren D P E N tokeni alıyorlar. Bu tokenin havuzdaki, havuzdan kazandığı ödüller sistemden çıkmak istediğinizde, unstake yapmak istediğiniz zaman verilebiliyor. Yani Cosmos ağlarında alıştığımız şekilde validatörün delegatöre ödül vermesi, ödülden ödülünü validatörün vermesi gibi bir durum söz konusu değil. Delegatörler ödüllerini havuzdan alıyorlar. Bu da aslında delegatörle validatör arasında bir finansal mahremiyet sağlıyor. Yani kısacası Penumbra sadece kamuya açık güvenlik koruma e, sağlamıyor. Aynı zamanda delegatörle validatör arasında da belli bir düzeyde mahremiyet sağlıyor.
Stake bölümünü tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.